Ablanın size kavga niye çıktı? Neden çıktı? Ve şey, e, ne oldu sonunda? Bunu anlatayım. Başıma gelenler gelenler. Size bir şey short çekmiştim. Bugün kendimi ödüllendirdim. İşte huzurla bir yerlere gittim falan, bunu anlatıyorum. Tabii bir türlü yükleyemedim. Çünkü durmadan bir şeyleri tam anlatamadım. Yani kendimi ödüllendirdiğim günün sonunda selam. Başıma gelenler gelenler. Birazcık toparlanın. Olayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bir önceki canlı yayını izlemeyenler için şeye geçeyim, özet geçeyim. Şöyle bir şey oldu. Yürüyoruz. Ee, ve birden bir kadın bağırıyor. Diğer kadın da abla sakin ol deyip bir yandan onu bu arada bağırıyor dediğim panik atak geçiriyor. Di- Diğer kadın da bir yandan telefonla konuşmaya çalışıp bir yandan e, ablasını sakinleştirmeye çalışıyor. Neyse efendim, bu böyle devam ederken e, biz gördük olayı. Ama bizim gördüğümüz anda tam olarak şöyle bir şey yaşanıyordu. Taksici kadınlara bağırırken arabanın şeyini açtı, kapısını açtı ve eğildi bir şey arıyor. Biz zaten orada hemen ben kadınların bir de adamı görseniz tam şey kaçkın yani. Hapishane kaçkını. Hemen koşa koşa zaten dedim ki ne oluyor? Rahat bırak kadınları falan, olaya dahil olduk. Sonrasında e, olay hani çok büyüyecek mi büyümeyecek mi emin değiliz ama orada bekliyoruz, tamam mı? Fakat burada şöyle bir şey oldu. Kızlar taksi plakasını bir türlü veremiyorlar. O kadar kötüler ki. Ee, dedim ki durun hemen veremiyorlar. Ben de fotoğrafını çektim plakanın. Ay Gürhan Bey aşk olsun yani karışmasaydım iki tane kızı orada yalnız mı bırakacaktım? Neyse. E, plakasını çektim. Plakasını çekince adam bizim üstümüze yürüdü falan. Bu arada şey yapıyoruz. E, kadın polisi arayıp da şikayette bile bulunamıyor. Artık bir yerden sonra konuşamadı ve telefonu bize verdi. Arkadaşım telefonu aldı, durumu anlatıyor. Ee, ve şeyde e, telefonu aldı, işte durumu anlatıyor. Bu arada taksi şoförü arkadaşlar durakları aradı ve yığın yığın taksi geliyor şeye. İlk taksiler durmadı. Bu arada kadınlar yoldan geçen arabaları durdurmaya çalışıyorlar. Bize yardım edin diye. Böyle özellikle çakarlı arabaları. Dedim ki onlar vekil arabası, onlar durur mu? Yani siz kimsiniz ki, adamlar durur mu?
Ee, ondan sonra işte e, arkadaşlar akın akın polis şey geldi, taksi geliyor. Bundan sonra kızlar iyice korkmaya başladılar. Çünkü taksi şoförü evlerinden almış. Bu adam bizim ev adresimizi biliyor. Bu arada taksi şoförü bizim üstümüze saldırmaya başladı. Sen niye karışıyorsun şöyle böyle. Bunun üzerine yan tarafımızda bir bina vardı. E, devlet dairesi. Oranın nöbetçi polisleri geldi. Nöbetçi polisler geldiler ve adamla konuşmaya çalışıyorlar. Ama bu arada kız akıllılık edip adamın taksi durağını da aramış. Duraktan şoförler bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar ama duraktan da şoförler çıkıp geliyor bu arada. Ondan sonra neyse efendim bu e, kurumun polisleri olayı sakinleştirmeye çalışıyor. Ama bu arada polisin biri bana şey diyor, bak diyor siz çok temiz yüzlüsünüz. Niye, ben kapalıyım ya, temiz yüzlüyüm. Şey diyor, bu işe karışmayın diyor. Çünkü diyor şey ya bunlar diyor işte mekan kadınları. Mekan kadını dediği ne biliyor musunuz? Ya seks işçisini işte konsomatisi falan ka- e, kastetmiyor. Kastettiği şey şu. Bu arada bunu kızlar duymayacak şekilde benle arkadaşıma söylüyorum. Siz temiz yüzlüsünüz. Ee, kastettiği şey mekana gidip eğlenen. Lan bugün cumartesi, tüm beyaz yakalar şeylerin en iyi eğlenebildiği gün ve kadın zaten gitmek istediği yerde bir pub. Pub'a gidiyorsa arkadaşlar şu an okuyamıyorum. Anlattıktan sonra okuyacağım. Yazınız geliyor ama. Ondan sonra pub'a gidebilir yani. Polisin burada e, mekan kadını. Mekan kadını ne ya anasını satayım. Elbette gidip eğlenecek insanlar. Ve eğlendiği için hani direkt damgalı zaten. Ya bunlar olay çıkarmaya müsait. Bu arada taksiciyle kadınlar arasında yaşanan problem şu. Kadınlar bir mekana gitmek istiyor ve mekan bir yerden sonra bu şey e, hani Kızılay'ın çok moda olmuş o tabelası var ya, tabelanın oraya dönüp El Paso'ydu galiba, o bara gitmek istiyorlar. Ve taksi şoförü oraya gitmiyor ve bulvara sürüyor ve bulvara sürdükten sonra da kızlar sen nereye gidiyorsun dediklerinde taksiyi durdurmuyor. Diyor ki trafik var, oraya giremem. Ama kızlar da şey diyorlar ya oraya girmiyorsan biz paranı vermeyeceğiz. Ve adam bildiğiniz bulvarda ilerlemeye başlayınca kız korkuyor, panik atağı olan bağırmaya başlıyor. Kadese basacağım falan deyince köşeye çekiyor. Yani e, bu şekilde ve polisin bize şu söylediği şey bu mekan kadınları. Lan mekana eğlenmeye gidiyor. Ge- dedim ki ona velhasıl ki seks işçisi. Hani diyelim ki seks işçisi ne olacak yani? E, elbette şey yapacağım. E, koruyacağım. Elbette şey yapacağım. Neyse efendim. E, bunu söyledikten sonra da kardeşim de beni almaya gelecek. Bir yandan şey yapıyorum. E, dedim isterse seks işçisi olsun, illa koruyacağım.